Düzce'nin Konuralp bölgesinde bulunan antik tiyatro kazısı Düzce Belediyesi'nin güçlü desteğiyle sürüyor. Düzce Belediyesi'nin birim personelleri hafta sonları dönüşümlü olarak kazı çalışmalarına katılarak gönüllü olarak destek veriyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün büyük önem vererek personel ve ekipman desteği sağladığı Konuralp Antik Tiyatrosu'ndaki kazı çalışmalarına bu hafta sonu da özel kalem, basın yayın ve halkla ilişkiler, Muhtarlık İşleri ile Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüklerinin personellerinin yanı sıra Güreş İhtisas Kulübü sporcuları ve gönüllü gençler katıldı. Antik tiyatroda arkeologlar gözetiminde yürütülen kazı çalışmalarına bir destek de standart profil personellerinden geldi. Gönüllü olarak kazı çalışmalarına katılan fabrika çalışanları belediye personelleriyle birlikte kazı alanında çalışarak tarihi mirasın ortaya çıkarılmasına katkı sundu. Son beş yılda büyük aşama kaydedilerek toprak altındaki kısmı yüzde doksan beş oranında ortaya çıkarılan ve Medusa kabartması, Büyük İskender portrebaşı, Apollon heykeli, Aslanlı mozaik ve Lilius Proklas'a ait olabileceği tahmin edilen portrebaşı gibi önemli eserlerin bulunduğu Konuralp Antik Tiyatrosu'nun restore edilerek ziyaretçilere açılmasıyla birlikte hem kültürel mirasın korunması hem de bölgenin turizm potansiyelinin arttırılması hedefleniyor.